Şu burçlardan herhangi birine sahipseniz bu video sizin niyetinize özeldir. Katina ile ben geldim. Şimdi arkadaşlar sizler için kartlarımı iyice karıyorum. Diyoruz ki beni gerçekten seviyor musun? Ya da hani tamamen sevgim bitti mi demek istiyorum. Bana karşı anlık duyguların nedir? Şimdi arkadaşlar karşınızdaki insan zaten hani <clears throat> sabahleyin uyandığında hani derler yani tersinden uyanmış. Ee, sürekli bir huzursuzluk, sürekli bir mutsuzluk çalıştıran, e, hatta düşüncelerine baktığım zaman bir netlik kazanmayan, e, karşınızdaki insanın sürekli gri olduğunu, aslında sizin ondan sürekli ya siyah ya da beyaz olmasını beklemeniz e, gibi geldi. Öyle bir enerji geldi bana. E, şöyle yorum yapmak istiyorum. Biraz daha hani burnu kemikli ve kemerli olanlar bana göre S T N U I, e, gözler çekik, hep ben bilirim kafasında. Burnu düzgün olanlar için ise A R L harfinde biraz daha hani böyle e, o da mükemmelliyetçi gibi duran bir insanmış gibi duruyor. Bunlar eriller yani erkekler için. Kadınlar için ise A D M I harfi görüyorum. Siz de biraz daha böyle hani anaç bir karaktersiniz. Hani karşınızdaki insanı sahipleniyorsunuz. Hatta belki de karşınızdaki insana annesi kadar, annesinden daha fazla değer vermişsiniz. Böyle olursanız karşınızdaki insan size gelin getirir. Bunu unutmayın. Ee, kişi tahlilimiz böyle. Evet, sizi gerçekten seviyor ama aranızda sorunlar çözülüyor fakat e, üstü kapatılmıyor. Hani bu sorun çözüldü deniyor ama çözülmüyor aslında. Bir problemi atlatmış gibi duruyorsunuz ama aslında problem atlatılmıyor. Hatta günden güne artıyor ve problemler hani çok farklı bir hal alıyor. Hani derler yani bu hamur çok su çeker. Sizin hamurunuz e, su çekmekten hiç sıkılmamış gibi e, gördüğüm kadarıyla. Sevgi var ama bazen sevgi yetmiyor demek istiyorum. Yani böyle hep gelip gider, barışırsınız, yine sorunlar tekrarlanır, açılır. Hatta belki de en sonki bırakılmaya da bırakmaya da bitiş sebebiniz bile tekrar tekrar gündeme gelecek diyebilirim. Peki bir adım gelir mi? Değnek dörtlüsü, kılıç kralı, kutlama. Yani şöyle, e, zaten kalben sizi gerçekten seviyor. Herhalde mantığıyla çakışmış karşınızdaki beyefendi ya da hanımefendi. Özellikle beyefendi gibi geliyor. Mantığına uymadığı için e, bu olaylar ya da hani bu final yaşanmış. E, mantığıyla size bir adım atar. Bu güzel bir haber. Çünkü kalbi hala sizde. Demek ki karşınızdaki insan bu defa mantığını değil, kalbinin sesini dinleyerek size gelecek. Peki. Üçüncü şahıslar. Çünkü üçüncü şahıs gölgesi de var. Var arkadaşlar, çıkmazlar. Çünkü bir anne, abla, hala, yenge, teyze olabilir. Temelden üçüncü şahıslar var. Takip ederseniz sevinirim.